Normalde eşimin tabii öğretmenlik gibi bir düşüncesi var. Ben de ona destek amaçlı öncelikle hem yanında olmak için bu sınava gireceğim, ona destek olacağım.
Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde yaşayan Serkan ve Sıla Kaftanoğlu çifti, Yükseköğretim Kurumları sınavına birlikte başvurdu ve aynı okulda yan yana sınıflarda sınavlarına girdiler. 38 yaşındaki Serkan Kaftanoğlu 5. kez sınavı geçerken, 25 yaşındaki eşi Sıla Kaftanoğlu, hamileliğinin 5. ayında ilk kez üniversite sınavı heyecanı yaşadı. Serkan, eşine destek olmak amacıyla bu yıl sınava girdiğini belirterek, "Eşimle sınavda yan yana olacağımızı bilmiyordum, büyük bir sürpriz oldu," dedi.
Sınavlarımıza zaten yan yana inşallah başarılı bir şekilde. Ben de tabii burada deprem bölgesi olduğumuz için afet yönetiminin, arama kurtarmanın biraz daha önemini hissettiğim için eğer ben de imkan olursa afet yönetimi gibi bir bölümde okumayı düşünüyorum.
Peki senin kaçıncı?
Beşinci olacak. O ilk olacak. Şimdi ilk defa girecek. Tabii ki benim için daha bir önemli olacak. Eşimle beraber olmak ayrı bir önem taşıyor benim için.
Sıla Kaftanoğlu ise anaokulu öğretmeni olmayı hedefleyerek, "Sınavın stresinin yanında hamilelik stresi de var ama bir an önce sınavı geçmek istiyorum," ifadelerini kullandı.
Bu benim ilk girişim, ilk heyecanım. <laughs> Yani eşimle ilk defa giriş olduğu için daha bir heyecanlı oldum tabii ki ama yani biraz da sınavın bir tecrübesi var. İlk sınavı tecrübesi olacak. Yani bir yandan da böyle bir yerde girmem zaten böyle ayrı bir tecrübe olacak. Yani aynı sınıf bile düşünmüyorduk. Yani aynı okul hiç düşünmüyorduk. Başka okullar olur, başka sınıflar olur diye düşünüyorduk ama nasip böyleymiş. <laughs> Güzel bir bize tesadüf oldu. Hedefim yani anaokulu öğretmenliği ya da daha ileriye dönüş bir meslek seçebilirim. Yani şu an en azından bir sınava girme teşebbüsü ettim. <laughs> O yüzden ne önüme çıkarsa artık daha hayırlı bir nesle hizmet etmek için sınava girmek istiyorum. Çalışma.